Geldik altıncı sorumuza. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Tanzimat döneminde otuz dokuzdan yetmiş altıya meydana gelen ıslahatlardan değildir? Dostlar, Tanzimat dönemi denildiği zaman üç tane padişahı vardır bu dönemin. Birincisi Abdülmecit'tir. Bir diğeri Abdülaziz'dir ve sonuncusu beşinci Murat'tır. Fakat beşinci Murat'tan çok bahsedilmez. Neden? Çünkü beşinci Murat en kısa süre tahtta kalan padişahtır. Daha çok Mecit ve Aziz anlatılır. Yani Tanzimat dönemi ıslahatları denildiği zaman aklınıza Mecit ve Aziz gelsin. Tamam. Şimdi beraber bakalım dostlar. Ne diyor? Encümeni Daniş. Encümeni Daniş Osmanlı Devleti'nde hem ders kitaplarının hazırlandığı hem de bilimsel çalışmaların desteklendiği bir kurumdur. Abdülmecit döneminde açılır. Bunu aldım o zaman. İlk telgraf hattının kurulması yine biliyorsunuz Abdülmecit döneminde, hatta Kırım Savaşı sırasında olur. Osmanlı'nın ilk te e, telefon diyordum az daha, telgraf hattı İstanbul, Edirne ve Şumnu hattına oluşturulmuştur dostlar. O zaman bunu da aldım. Hop. Divanı Muhasebat'ın kurulması. Dostlar burası Sayıştay, diğer adıyla Osmanlı'nın mali işleriyle alakalı Sayıştay kurulacak. Bunun kurulması ise Abdülaziz dönemidir. Biraz ayrıntıda kalan bir bilgidir. Fakat vardır böyle bir gelişme. Bu da o zaman Abdülaziz olduğuna göre Tanzimat döneminde bunu da alabilirim. Bankı Osmani Şahane. Dostlar Bankı Osmani, bak ilk olarak Bankı Osmani adıyla aslında Abdülmecit döneminde açılır. İngiltere sermayesiyle açtığımız bir banka. Daha sonra Fransızların buraya ortak olmasıyla beraber bankanın adı Banka Osmani Şahane olarak dönüştürülür. Bu da Abdülaziz döneminde yaşanan bir gelişmedir. Yani sonuçta Mecit ya da Aziz fark etmiyor. Tanzimat döneminde Sanayi Nefise Mektebi, hiçbirini bilmiyorsanız bile bunu zaten babalar gibi biliyor olmanız lazım. Dostlar Sanayi Nefise Mektebi Osman Hamdi Bey tarafından ikinci. Abdülhamid döneminde açılmıştır. Hatta burası Osmanlı'nın ilk resmi e, resim okuludur. Sanayi Nefise Mektebi. Bu adamın eserlerini soruyorlar. Kaplumbağa Terbiyecisi Osman Hamdi Bey'in eserlerinden bahsediyorum. Hatta Kur'an okuyan kız tablosu güncelde soruldu. Bilginiz olsun. Bu durumda sorumuzun cevabı E seçeneği olur hocalarım.